Bu yollarda emeği geçen başta Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu ve onun ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizlere bu güzel hizmeti sunduklarından dolayı Allah razı olsun. Çok affedersiniz. Burada önce atla gidemediğimiz yerde şimdi arabalarımızla, araçlarımızla arazimizin içine gidiyoruz. Delalat olandan, yapanlardan Allah razı olsun. Şimdi mucurlama çalışması yapıyorlar. Burada ekibe de ayrıca teşekkür ediyorum.
Yol çalışmalarımız şu anda sürmektedir. Ee, Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na teşekkür ederim bu çalışmaları yaptıkları için. Daha önce buradan traktörle gidemiyorduk. Şimdi şahsi otomobillerimizle gidip geliyoruz. Yapılan hizmetler için emeği geçen bütün arkadaşlara, herkese teşekkür ediyorum.